Düşünmeyin, düşünmeyin. Arkadaşlar bugün e, ana yüzükleri olan kovanımızı kontrol edeceğiz. Kekimizi şöyle bir alalım. Bakar mısın? Arıları ne güzel toplanmış.
Evet.
Evet, ben de merakla bekliyorum ya. Ana çıktı mı diye. Şöyle bir iki tane ana çıksa da bir görsek.
Oo, kafesler güzel.
Hüseyin abi kafeslere bak gel.
Bu tarafta hiçbiri çıkmamış ama.
Burada çıkıyor.
Çıkıyor mu?
Çıkıyor. Hemen şey yapacağım. Bunda şu anda yok.
Evet.
Yok. Yok. Sanki şu yüzüğe zarar vermişiz gibi. Bak buradan çıkmış. Ana dolaşıyor. Çek çek çek.
Ha nerede abi?
Evet. Şu sağdakinde bak.
Şunu.
Evet. Gözüküyor mu?
Evet, evet, evet.
Abi sana zahmet yakın çek böyle. E, tam büyüklüğünü görelim.
Evet. Ana orada dolaşıyor. Bir yüzük daha var orada.
Fena değil. Güneşi çevireyim mi daha rahat? Şöyle bir de güneşten şey yapsak.
Yok, gözüküyor.
Gerçi güneş.
O zaman ben göremiyorum zaten. Görünüyor. Güzel gözüküyor abi.
Tamam.
Ama o nereden çıkmış? Onun yüzüğü nerede abi? Bunun kendisinin.
Bak orada bir göz var. Gözün içinde sanki bir şey var gibi orada.
Abi orada ana var. Bir tane daha arı var orada. Ama ölü gibi gözüküyor.
Bak biraz önce kıpırdıyordu yalnız o.
Öyle mi?
Aha, kıpırdıyordu. Ee, hatta şey, bu çıkan ana ona bir müdahalede bulundu.
Tamam ama bu nereden çıkmış abi? Bunun yüzüğü nerede? Bu görünmüyor.
Bak bak görüyor musun? O tarafa doğru gidiyor. Şimdi onu alacağız zaten oradan. Görürüz. Çevir bana be. Abi çevir bakalım.
Şöyle mi?
Ha. Ya şimdi
Ama hafta silkelen biraz dökülsün arası açılsın.
he?
Hafta silkelen biraz dökülsün arası açılsın biraz. Çok hafif silkelen.
Silkele silkele.
Hayır, teller dökülmesin diye şey yapıyorum da.
Tamam. Ha tel gitti buradan bak.
Evet, çok teller gitmesin diye şey yaptım da. Nereye gitti teli?
Teli içinde bir yerde. Ha buradaymış.
Yok şurada tarafı daha önce düşmüş.
Ha sen çevirince düştü o.
Hmm, çevirince düştü, evet.
Onu sonra takarız.
Ben yeri çeviriyorum.
Çevir İbrahim bana.
Bu da bu
Evet abi, o ana canlı.
Abi bana doğru çevirir misin şöyle?
Oradaki ana canlı.
Bir bakabilir miyim?
Kesmeye çalıştığı ana canlı.
İçinde bir anam var.
Evet abi, şurada. Şu yüzüğün altında bir ana daha var. Orada oynuyor.
Değil mi? Ona müdahale ediyor gibi sanki.
Evet.
Bakalım müdahale etsin biraz. Üstünde geziyor. Evet, onun içinde bir tane daha var değil mi?
Hı hı.
Hüseyin abi ben bu şeyi kaldırayım. Bak buraları temizlemişler. Yan taraflarını. Evet, şimdi anaya mı şey yapıyor şu anda? Müdahale ediyor. Değil mi?
Evet.
Gözün içine şu anda müdahale ediyor. Koy abi şuraya, yok yok gerek yok. Koy. Ben, ha şöyle bırak, öyle bırak.
Arka, arkada şey var ya. Ha.
Evet bakın şu anda içerideki anaya müdahale ediyor. Bir üfle abi oraya da çekilsin. Şimdi arkadaşlar kafesi açacağız. Anayı alacağız. İlk çıkan anamız şu anda bu ana. Bir görüntüsünü de almış oluruz. Evet, kafesimizi alalım. At abi onu.
Evet. Şimdi
Getir abi yakından. Bakayım. Ana arı mı başka bir şey mi?
ana arı bu da bak. Alt taraf.
Bir, bir tane daha şey hazırlar mısın abi?
Bak şurada bir ana arı daha var. Ucu yırtılmış.
Bir kafes daha. Onu bir çubukla.
İnce bir çubukla açabiliriz.
Bir çubuğumuz var mı? Baksana etrafa.
Tel açtır abi, şu telin köşesini açtır işte.
Evet bak şu üstteki yüzük.
Tut abi, ben tutuyorum.
Şu üstteki yüzük güzel demiştim. Zaten çıkmış.
Evet, çık çıkan anam bu.
Tam çıkmış.
Evet, bir de altında var. Zaten o altındakini kesmeye çalışıyor.
Şunu değil mi?
Evet.
Evet.
Orada da ana olması gerekiyor. Orada iki tane yüzük vardı. Arkadaşlar biraz önce çıkan anamız on üç Taksim iki yazan yüzükten çıkan anamız. Şurada.
Evet.
Evet. Ana arı yönünü değiştirmiş mi? Kaçmak için.
Evet. Bir şeyler yapmış.
Bunu nasıl çıkaracağız ya? Ver abi.
Gömmüş kendini oraya.
Biraz bekleyin, çıkar belki.
Evet, ana arı başını aşağı doğru eğmiş. Kış tarafı gözüküyor.
Diğer ana kesmeye çalışıyor onu.
Evet.
Evet, diğer ana kesmeye çalıştığı için ama nasıl ters döndü?
Ondan dolayı kaçıyor. Ben şöyle tutayım.
Dur dur, çıkacak gibi. Yardım ediyorlar galiba İbrahim. Bir çubukla destek verelim ya.
Bu zarar verir değiştireyim yani şimdi. Açmak üzere yani bayağı bir iş etti. Geri geldi. Şu sağdaki ayağı boşluk kalıyor ya. O ayağının olduğu yere bir destek versen. Bak sağdaki ayağını.
Şurayı açtım. Biraz çöpümüz de iyi değil ki. Şuradan açmam lazım galiba.
Kanat var ama orada. Dikkat et.
Evet, ona dikkat ediyorum. Evet, çıkacak gibi.
Abi oraya sanki kendini iyice sıkıştırmış.
Vay, kanadı gitmiş galiba. Kanadı falan gitmiş bunun ya. He?
Sağ taraf değil mi?
Evet.
Evet, kanadı gitmiş abi.
Acaba kanadını mı yedi?
İşte kesmek için bak.
Ana arı.
Evet. Büyük ihtimalle.
Evet.
Onu alıp atacağız artık. Kesmek için kanadını yemiş gibi gözüküyor. Şöyle varroa var mı diye bakıyorum ama varroa genelde ana arı şeylerinde olmaz. Bakın ayağı da zaten kötü. Evet, maalesef bu anamız diğer ana tarafından kesilmiş. Gölge.
Şu tarafına.
Şimdi bunu açıyorum. Arkadaşlar burada iki tane yüzük var. Bir tanesi çıkmak üzere. O yüzden şöyle kaldıracağım. Şuna yardımcı olalım. Bakalım ana çıkacak mı buradan? Şundan. Bak kesmek üzereler. Yardımcı olalım. Şurada bir sanki kesmişler. Bu kadar kalın ya. Sana bırakıyorum seni abi.
Görelim abi bunu.
Biraz şöyle çevirsene.
Döküver abi.
Alamıyorum.
Elime. Evet, bir şöyle tutar mısın bana? Ee, hangi yüzük olduğunu görelim. Evet. Şuradan, şunun altındaki yüzükten çıkan ana arı.
Bu yüzü görmüyor ne yapayım? Bu yüzü parçalandı.
Bu ana arı e, olgunlaşmamış. Doğru mu? Normalde şimdiye olgunlaşması gerekirdi sanki ama olgunlaşmamış. Bunu da atıyoruz. Kapalı yüzüğümüz.
Kapalı yüzük. Evet, bu yine aynı.
Şimdi açıkta kalan yok değil mi şu anda?
Yok.
Öbür tarafa bakalım. Bunlar da kapalı.
Evet, şurada bir yüzük. Geçtik. Burada. Burada.
Bugün bir tane çıkmış oluyor. Diğerleri kapalı arkadaşlar. Takibe devam edeceğiz.